Aha. Elimizden geleni yapacağız artık.
Öyle.
Bir annemi arayacağım. Durumları anlatacağım.
Ben de şu ev işini halledeceğim.
Nasıl yani?
İşte evi nasıl ipotek ettiririm falan onu soracağım.
Canım sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Hani ben geçen gün bir görüşmeye gitmiştim ya.
Hı, şartları iyi değil demiştin.
Yok aslında iyiydi ama ben kabul etmedim.
Neden?
Özge'yle çalışmak istiyorlar çünkü. Biz daha önce beraber bir çekim yapmıştık. Çok memnun kalmışlardı. Yine bizimle çalışmak istiyorlar.
Hı. Onun yüzünden işi kaybettin yani.
Aslında tam kaçırdım sayılmaz. Düşünmemi istiyorlar. Yarın arayacaklar.
Aradıklarında işi kabul ettiğini söyle o zaman.
Ben de öyle yapmayı düşünüyordum zaten. Efe'nin durumu olmasa...
Biliyorum.
Sağ ol.
Hocam girebilir miyim?
Aa Aslı'cığım hoş geldin. Gelsene. Nasılsın? Nerelerdesin?
Hocam buralardayım işte.
Bir İzmir'e gittin gidiş o gidiş.
Evet öyle oldu.
Hangi okuldasın? TUS'u kazandın herhalde.
Yok hocam ben bu sene sınava girmedim. Seneye hazırlanacağım.
Neden?
Uzun mesele sonra anlatırım. Ben sizden bir şey istemek için geldim.
Evet, konu nedir?
Konu benim erkek arkadaşım.
Anne.
Günaydın oğlum.
Anne sen hiç uyumadın mı?
Uyku tutmadı. Ben de öyle kahvaltıya bir şeyler hazırladım.
Anne bu bütün mahalleye yeter.
Abartma canım, o kadar değil. Birkaç bir şey işte. Hadi. Sen yüzünü yıka. Ben de sofrayı hazırlayayım. Hadi sen git. Ha, Efe uyandı mı? Hangisini koysak acaba? En iyisi hepsini götürelim. Hangini istiyorsan onu yesin.
Anneciğim, anneciğim böyle yapma ama ya. Böyle yapma tamam mı? Daha dur bakalım. Çok üzüyorsun beni böyle.
Ben bir şey yapmıyorum ki Metin. Hadi tamam. Sen git, ben de iyi olacağım hadi.
Evet Aslı'cığım, çok üzgünüm ama Tayfun Hoca'nın söyledikleri doğru. Bunu almak çok ciddi bir el becerisi ister. Her cerrahın altından kalkabileceği bir iş değil bu. Farkındaysan arkadaşın tümörü basiler artere baskı yapıyor.
Evet biliyorum.
Dolayısıyla bu damar yüzünden çok ciddi komplikasyonlar yaşanması olası Aslı. Bence bu ameliyat mümkün ama yalnızca teoride. Pratikte bu ameliyata girmeyi kabul eden 3-5 doktor var. Onları da bulmak samanlıkta iğne aramak gibi bir şey.
Aslında benim bildiğim 3 tane var. Biri Thomas Wilson, Harry Smith, diğeri de Kate Harrison.
İstersen Harry Smith'le bir bağlantıya geçebilirim.
Öyle mi? Siz tanıyor musunuz onu?
Berlin'de bir seminerde tanışmıştık. En azından bir mail atarım. Zaten aracı olmadan böyle bir doktora ulaşabilmem mümkün değil.
Hocam çok teşekkür ederim.
Dur bakalım, daha bir şey yapmadım.
Olsun. Tabii bir de ben size başka bir şey sormak istiyorum. Şimdi böyle büyük bir ameliyat, hani en az 10 saat süreceğini düşünürsek aşağı yukarı maliyeti ne olur?
Kesin olarak bir şey söyleyemem ama en az 250 bin dolar tutar.
Anladım. O zaman ben size telefon numaramı vereyim. Olur mu?
Hayatım bir şeyler yesene.
Yok ya canım istemiyor.
Portakal suyu sıkayım mı sana?
Hı hı.
O zaman sıcak su yapacağım.
Ya tamam portakal suyu olsun. Ya Deniz bir şey söyleyeceğim. Aslı'yı arasana bugün hocasıyla konuşacaktı.
Aa tabii ya, bir arayalım. Aslıcığım.
Efendim Deniz.
Canım ne yaptın? Hocanla konuşabildin mi?
Konuştum, konuştum.
Ne dedi?
Ya üf, bize yardım edecek doktor bulmamız için.
Ciddi misin?
Evet ama büyük bir sorunumuz var.
Söyle.
Nermin Hoca dedi ki masraflar en az 250 bin dolar tutarmış.
250 bin dolar mı?
Evet, ben de duyunca şok oldum. Ama bir şekilde bulmamız lazım.
Ya, tabii ki bulacağız canım. Sen hiç üzme kendini. Bir şekilde toplayacağız.
Efe'yle konuşmuş mu?
Mine Efe ile konuştun mu diye soruyor.
Şimdi konuşacağım.
Tamam canım, bize de haber verirsin o zaman.
Ne diyor?
Tamam. Tamam, görüşürüz. Birazdan konuşacakmış. Ya 250 bin dolar yaklaşık 400 bin lira yapıyor değil mi?
Tabii 400 falan. Deniz biz onu nasıl toplarız ki?
Bir şekilde toplayacağız.
Ha, günaydın güzelim, ne haber?
Günaydın canım.
Ne oldu? Rüyanda mı gördün beni ya?
Gideyim istiyorsan.
<laughs> Yok yok gel. Biz de tam kahvaltıya oturuyorduk.